O zaman pijama partisi.
Bunu duyan tek ben değilimdir herhalde.
Tatlı rüyalar bebekler.
Dinlenmemiz gerek.
Aa, canavar!
Barbie Bebek Maceraları Pijama Partisi.
Oh, hey, çok iyi.
Oh, <laughs>
Harika.
Barbie, Barbie bir fikrimiz var.
Ah!
Rüya konumu diyarını kurtarmamızı kutlayalım.
O zaman pijama partisi.
Evet, harika.
Evet, evet.
Evet.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman. Harika. Ha? Ee, um, bu da neydi? Neyse ya.
Herkes uyumaya hazır mı? Tüm gece dal hayallere.
Çok rahatmış rüya gardırobu. Bir otomatik uyku makinesi.
Dans et dostlarla, en güzel pijamalarla, yastıklar ve maskeler, hiç bitmiyor partiler.
La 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 la. Kimler uyumayacak?
Neler var yiyecek?
Enerjimiz hiç bitmeyecek.
Uykun yoksa senin, hep hayallerin gerçek olur Barbie, durmadan izle.
Kay kenara, bebekler yanımda. Çünkü pijama partisindeyiz. Çünkü pijama partisindeyiz. Bebekler yanımdalar, partiyi bekliyorlar bu bir pijama partisi. Na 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 na. Na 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 na.
Aa, evet. Harika. Ah, yine oldu işte.
Ne?
Şey, şey gölge.
Ne gölgesi?
Hmm.
Hmm.
Of.
Biraz yorgun musun acaba sen?
Bugün kocaman bir yer kurtardık.
Haklısınız. Partinin pijama kısmına geçsek gerçekten iyi olacak.
Çok doğru.
Oo, bu çok güzel.
Aa.
Bunu duyan tek ben değilimdir herhalde. Ben de duydum.
Nasıl yani?
Tamam durun. Burada başka birinin olma ihtimali yok. Artık dinlenmemiz gerek.
Aa. Tatlı rüyalar bebekler.
Canavar! Bir dakika. Barbie salyangozu.
Ha?
Ne?
Merhaba.
Aa.
Demek sendin Barbie salyangozu. Biz de seni kocaman bir canavar sanmıştık. Meğer küçük tatlı bir salyangozmuş.
Pijama partisine sen de katılmak istedin değil mi?
Evet.
İyi haber Barbie salyangoz. Bebek dünyasındaki herkes pijama partimize gelebilir.
Aynen öyle.
Partimize katıl.
Evet, partimize gel.
Aa.
<laughs> Evet.
Ah, ne kadar hoş bir pijama partisi.
Evet. Aa, şimdi de uyuma kısmına geçebiliriz. İyi geceler Barbie.
İyi uykular.
Hadi, hadi.
Hı?
Bugün miniler büyüklere karşı günü.
Kazanan da gelecek sezonun macerasını seçecek.
Yerlerinize başla.
Çok çekişmeli olacak.
Ve... Ve...
Barbie bebek maceraları, miniler büyüklere karşı, bebek dünyası engel parkuru.
Ah, bu çok iyiydi. Çok güzel uyumuşum.
Günaydın bebekler. Bugün miniler büyüklere karşı günü.
Bunu üç kat hızlı söylesene.
<laughs> Bayıldım. Hadi gitmeliyiz.
Odaklan, odaklan.
Pekala, hadi gidelim kızlar. Miniler büyüklere karşı engel parkurumuz üç turdan oluşuyor.
Evet. Evet.
Evet.
Barbie'ler ve mini Barbie'ler kapışacaklar. Ve kazanan da gelecek sezonun macerasını seçecek.
Evet, tabii ki.
Woohoo! Dev bir ödül. Biz kazanmalıyız. Biz rakip takımlardayız ama. Aa, tabii ya, doğru. <laughs>
Birinci tur araba yarışı. Ah, işte oldu.
Aa, işte oldu.
Hadi. Yerlerinize hazır, başla. Hey!
Yaşasın.
Woohoo! Çok havalı. Hey! Hadi, hadi.
Ve kazanan gerçek bir kıl payıyla Barbie ve Barbie.
İşte bu Barbie, birlikte başardık.
İşte bu. Birlikte başardık.
Evet. Açıkçası onların beygir gücü fazlaydı. Sıradaki tur kuaför. Bir farkla. Kuaförleri değişeceksiniz.
Oh.
İnanmıyorum.
Ha?
Bu mini kuaförler biraz fazla. E...
Mini.
Hmm, küçük bir yardım gerek.
Yoksa mini yardım mı gerek? <laughs> Aa! Ah!
İşte oldu. Tada!
Oo, mini tarzında devasa bir taş. Kazanan miniler.
Sırada son tur var.
Evet.
Kenler ve mini kenler rüya teknesi yarışı.
Yuhuu! Biz kazanacağız. Oh, oh. Woohoo! Hey! Olamaz. Daha fazla beygir gücü gerek. Woohoo! İşte kazanmak üzereyiz. Woohoo! Hadi biz. Hadi. Yuhuu! Ne? E, nasıl olur?
Çok çekişmeli olacak.
Ve... Ve... Ve...
Berabere.
Berabere mi? Bir kazanan olmalı ama. Evet.
Bugün kazanan hepimiziz. Boyumuz fark etmez.
Doğru. O zaman gelecek sezonun macerasını birlikte seçelim.
evet, Doğru.
Evet. Evet. Hepimiz kazandık. Çok tatlı.
Sen tatlı mı dedin?
Evet.
Evet. Kimler Yunuslara bakmak ister? Ben, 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 ben. Hey, ben de.
Bizimle moda dünyasına gelmek ister misiniz bebekler?
Moda dünyası mı dedin?
Vay
Hadi kızlar. Peki ya ben sizin gibi moda olamazsam?
Kendi tarzında moda olmaya ne dersin?
Tamamdır.
Barbie bebek maceraları. Deluxe moda eğitimi.
Hmm, nefis.
Öyle, evet.
Şu engel parkurundan sonra o kadar acıktım ki.
<laughs> Yani deluxe style bebekler gerçekten çok... Deluxe.
Sen de deluxe olabilirsin Barbie.
Aa, gerçekten mi? Çok isterim.
Aslında bizimle moda dünyasına gelmek ister misiniz bebekler?
Moda Dünyası mı dedin?
ne?
Evet. Bebek maceralarındayız. İstediğimizi yapar, istediğimiz yere gideriz. Animasyon ekibinin iki hareketine bakar.
Aa, evet. Moda dünyası geliyoruz.
Pekala kızlar.
Baksana, evet.
Moda dünyasının ikonu küpe, gözlük ve inci. Bak bu bebek çok delüks. Modanın zirvesi
biziz. Ördüm saçları pastel renklerde, pespembe giysilerimle.
Harika gözüküyorsun.
Ve hayatım bir defile.
Haydi gelin.
Bir sürü aksesuarlar varmış burada.
Deneyin. Çanta, kolye ve ayakkabılar. Çok güzelsin. Ne kadar da tatlı. İnanamıyorum. Poz verin.
Ve gösterin bu moda kimin. Sonra derler.
Barbie, bu moda nereden çıktı?
Barbie, bu moda nereden çıktı?
Kızlar, bu moda nereden çıktı?
Kendin ol,
hepsi bu. Bak böyle adım adım dene. Gerek yok taklite.
Sen kendin ol, Bir harika Görünüyorsun sen.
hepsi bu. hey. Evet.
Göster tüm dünyaya.
Neyi?
Sen kendin ol,
hepsi bu. Barbie, bu moda nereden çıktı?
Barbie, bu moda nereden çıktı?
Kızlar, bu moda nereden çıktı?
Kendin ol, hepsi bu.
Çok iyi.
Harika. Mükmemmel. Deluxe dans budur işte.
Chelsea, neyin var?
Peki ya ben sizin gibi moda olamazsam?
Nasıl yani? Modanın tek bir hali yoktur ki. Olamaz da.
Ama siz her zaman harika giyiniyorsunuz. Ben saç bandı zor buluyorum.
Chelsea, biz modayı bildiğimiz için harika giyinmiyoruz ki. Kendimizi tanıdığımız için yapabiliyoruz.
Evet, doğru.
Gel sana rüya gardırobunu gösterelim.
Chelsea, kendi tarzında moda olmaya ne dersin?
Hatta holo stilisti de kullanabilirsin.
Yapabilirsin.
Evet, harika.
Pekala
Moda dünyasının ikonu, küpe, gözlük ve inci. Bak bu bebek çok deli. Modanın zirvesi, hepsi bu.
Moda ne giydiğin değil, giydiğinde ne hissettiğindir.
Evet, çok doğru.
Ah evet, çok doğru.
Hiç sorun değil Chelsea.
Sağ olun fashionistalar.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Evet.
Eğer herkes aynı modaya uysaydı çok sıkıcı olmaz mıydı?
Evet haklısın Skipper. Bu benim kişisel modam. Ve kendimi modarika hissediyorum.
Barbie, how'd you get fashion like this? Barbie, how'd you get fashion like this? Doll friends, how'd you get fashion like this? Be yourself, that's the trick. <laughs>